Türbelerde anahtar manahtar şey açıyorlar, kısmet açıyorlar. Ev anahtarı da mı çıkıyormuş oradan?
Evet, yani Kur'an vahyedilirken Mekke müşrikleri de böyle şeyle bunları yapıyordu. Kur'an vahyinin karşısında Mekke müşriklerinin yaptıklarını bugün Anadolu'da bu türbecilik, tarikatçılık adına aynen icra ediyorlar. Artıları var. Onu da söyleyeyim. Mekke müşriklerinin düşüşleri bu kadar aşağılara değildi. Çünkü onlar dinlerine sadıktılar. Şirk dinine sadıktılar. Ebu Cehil Bedir Savaşı başlayacağı sırada daha harp başlamadan orada yaptığı bir dua var. Ve adam o kadar emin ki diyor ki Allah'ım aynen böyle şeye koydum ben onu buraya. İstersen Ebu Cehil maddesinden bulup okuruz. Hatta okuyalım onu, çok ilginçtir. Diyor ki Allah'ım senin dinin için diyor burada savaşıyoruz.
Şirkten mi?
Bak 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 Ebu Cehil karşısında Kur'an'ın mahbedi olan Hazreti Muhammed. Şirk ordusunun komutanı Ebu Cehil, tevhid ordusunun komutanı Hazreti Muhammed. Bu kadar net. Diyor ki Ebu Cehil, Allah'ım senin için savaşıyoruz. Biz bu dinimizde ve bu din hakikatse ki öyle inanıyorum, Muhammed'i ve adamlarını mağlup et, perişan et. Bizi buradan zaferle çıkar. Öbür tarafta Hazreti Peygamber, tevhidin ordusunun komutanı. Şunlara bakar mısınız? Bunlar okunmadan, bunlar bilinmeden bu dini nasıl anlayacaksınız? İki rekat yatıp kalkmakla. Allah'tan korkmuyor musunuz siz ya? Şimdi Hazreti Peygamber de öbür tarafta. Tevhid ordusunun komutanı. O da diyor ki Allahümme in tuhlik hâzihil isabete felâ tu'bet leke fil ardı ebeden. Rabbim şu bir avuç insandan oluşan bu küçük orduyu helak edersen artık sana yakışır şekilde yeryüzünde bir daha ibadet edilmez. Son peygamberin kader ordusu, kader savaşı. O öyle dua ediyor, öbürü de. İkisi de kendi dininden emin. Sonuç? Sonucu tarih önümüze koymuştur. Ebu Cehil'in akıbeti de ortada, Muhammed'in akıbeti de ortada. O halde Ebu Cehil'in Kur'an karşısındaki derdi neydi?
Öyle Ebu Cehil, müşrikler dinsizdi, kitapsızdı, Allahsızdı onlar, bilmem ne diyerek, yalan söyleyerek, böyle iblislik tezgahları kurarak şirki kaçıramazsın milletin gözünden. Çünkü Ebu Cehil'i dinsiz ilan edecek ki camilere müşriklerin dolduğunu saklasın milletten. Yok öyle yağma. Ebu Cehil dinsiz falan değil. Bak söylüyorum işte burada. Ebu Cehil tarihin en müthiş dindarlarından biri. Hangi dinin dindarı? Şirk dininin dindarı. Şirk bir din. Tevhidin karşısında konumlanmış, konuşlanmış bir din. Demek ki Ebu Cehil olmaya engel olan şeyleri bulacağız. Muhammed'le Ebu Cehil'in çekişmesinin gerçek sebeplerini bulacağız. Gerçek sebep namaz, hac, ibadet, bilme onlar değildi. Onlar Ebu Cehil'de de var. Sarık hiç değildi, sakal hiç değildi. Onlar var, hepsi var onda. Neydi? Maun suresinin lanetlediği neler varsa Ebu Cehil'de olan ve Muhammed'de olmayan, Muhammed'in kabul etmeyecekleri onlardı işte. Onun için kavga ediyorlar. Demin sen tutuyordun ya, gene tutuyorum. Okuyacaksın. Başka bir çare yok. Başka bir çare yok. Şu Ebu Cehil'i bak şimdi buraya. Sen şimdi soruna devam et.
Hocam çok güzel iki tane soru varmış. Bir de benim önümde de bir tane soru var.
Ebu Cehil 94.
Oya Öz Yılmazel sormuş hocam size özel olarak. Evlat edinip nüfusa geçirmek dinen günah mıdır? Hocamıza sorar mısın demiş. Bazı hocalar
Dinen günah değil, bir şart korunmalıdır. Evlat edindiğiniz çocukların gerçek babalarını unutturmayacaksınız. Bunu Kur'an-ı Kerim istiyor.
babalarını mı analarını mı?
Baba, ana, ebeveynini.
Ha.
Yani o çocuk evlat edinildiğini bilecek. Seni anne, onu baba bilecek. Gerçek babasını, anasını bilmeyecek, onu unuttu. Bu yok, böyle olmaz.
Bilecek.
94.
İstanbul'dan Melike Öznur sormuş. Şeytanın kazanacağını belirten ayetlerden söz ediyorsunuz.
Vay vay vay.
Açıklar mısınız demiş.
Pardon. Ebu Cehil'le uğraşıyordum.
Ha pardon hocam. Farkında değilim. İstanbul'dan Melike Öznur diyor ki, şeytanın kazanacağını belirten ayetlerden söz ediyorsunuz. Açıklar mısınız?
Şeytanın kazanacağından bahseden ayet yok. Ben de öyle bir şey demedim. Ağzından çıkana kulağını vereceksin. Ben insanlara en çok bunu söylerim. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ve bunu savsakladıkları için de çok büyük mutluluklar heba olup gider.
Yanlış anlamış olabilir. Yani doğru anlamakta fayda var tabii ki.
Her neyse çok önemlidir bu. Çünkü ağzından laf çıktı mı seni esir alır artık.
Evet.
Dikkat et.
Hocam sizi ama sizin söylediğiniz size, onun ne anladığı da onu
Şimdi lafa bakar mısın şimdi? Oku bir daha oku.
okuyamam çünkü soru değişti. Yani sizin ağzınızdan, yani onun ne anladığı sizin söylediğinizden onu bağlar, sizin ne söylediğinizde sizi bağlar yani hani artık yapacak bir şey yok.
Ben onun, yalnız bakın,
Siz çok iyi niyetli bir şey, yani bu konu için konuşmuyorum.
saçmalığa düzgün cevap beklemek de ayrı bir ahmaklıktır. Düzgün soru soracaksın ki ben düzgün cevap vereyim.
Bir dakika hocam, şöyle. Ha. O çok uzun. Küresel Afetler kitabınızda şeytanın bir gün kazanacağını belirten ayetler olduğundan söz belirtiyorsunuz.
Hayır. Olamaz öyle bir şey.
O zaman yanlış olur.
Şeytan diyor ki Allah'a, şeytan diyor. Şeytanın <laughs> lafını bana mal etmesin. Şeytan diyor ki doğru okuyacaksın. Okumak doğru okumak demektir. Şeytan diyor ki Rabbim yemin ediyorum bana kıyamet gününe kadar izin ver, mühlet ver, süre tanı. Ben senin çok güvendiğin o Adem'in bir şey zannettiğin çocuklarını tek tek yoldan çıkaracağım. Kurduğun tuzaklarla onları perişan edeceğim ve bunların hiçbir işe yaramadıklarını sana göstereceğim.
Evet, okuduk geçen haftada.
Cenab-ı Hak da diyor ki bu mühleti sana verdim ama başarılı olamayacaksın. Sana uyan bazı samimiyetsiz kullarım yoldan çıkacaklar ama temiz, muhlis, dini ve ibadeti Allah'a özgüleyen kullarımı yoldan çıkaramayacaksın diyor. Hadise budur.
Şimdi ben buradan yola çıkarak başka bir şey söylemek istiyorum.
Ama şeytan tabii bu yoldan çıkardıklarını bir gün gösterip onlarla övünebilecek. O ayrı bir iş. Ama bu şeytanın başarılı olduğu anlamına gelmiyor ki.
Şimdi hocam bazı şeyleri şey yapmak için anlayıp, yani ben bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Biz mesela diksiyon dersi anlatılırdı. 3 kere okuyacaksın. Okumak için okuyacaksın, anlamak için okuyacaksın, anlatmak için okuyacaksın diye.
Çok güzel.
Çok, gerçekten çok önemli bir şey. Yani hani biz normalde evet spikerlikte kamp spiker okuyorsun falan. İlk başta okuyorsun onu. Sonra anlaman lazım ki vurguyu doğru yapasın. Sonra da anlatabilmen için de bu lazım.
Bravo, bravo. Çok güzel.
Şimdi onun için de gerçi çok fazla okuyan bir toplum değiliz. Siz de bunu biliyorsunuz. Hani 3 olmasa da en azından ikişer kere bir sayfayı okumakta hani ilk bir okursun, sonra daha bir anlamak için de okursun. Çünkü zaten Kur'an-ı Kerim'i de oku oku gerçekten defalarca okumak lazım. Hele yani ben kendim için de söylüyorum. Hani şu anda sizinle okuyorum. İyi ki çok memnunum. Çok şanslı bir kulum ki bunu şu anda sizinle okuyorum ve öğreniyorum. Daha sonra kendim de okuyacağım.
Yani hele birkaç kere daha okumam gerekecek tabii günün önemi.
Bu diksiyon dersinde çok güzelmiş o, bayıldım. Bunu ne için veriyorlar size? Orada okuyacağınız haber için vesaire, bunlar için.
Aynen.
Şimdi bir de kendisini bütün zamanların mutluluk kaynağı bir kutsal metin, bir kitap olarak tanıtan kitabın okunmasını düşünün.
Tabii.
Bakın sıradan bir haber metnini 3 kere okumak için, anlamak için, anlatmak için. Bu böyle bir metnin yerine Kur'an'ı koyun ve 1000 sene bir ümmetin bu Kur'an'ı okumadığını düşünün. Şimdi alıyor eline, işte biri çıkmış, Kur'an okunmalıdır diyor. Ha doğruymuş ya, biz eksik bırakmışız, okuyalım. 1000 sene geçmiş. Okuyor ve hemen okur okumaz bunu anlayacağım diyor. Anlamamışsa da ya oku dedin, oku.
Yo, ben açıkça söylüyorum. Ben sizden önce, sizinle bu programı yapmaya başlamadan önce okumaya başlamıştım.
Ya olacak şey mi bu?
Anlamıyordum. Yani zorluyordum kendimi. Beynim zorlanıyordu yani. Sizinle beraber anlamaya başladım.
Sabacığım, ben bir itirafta bulunayım. Bu da tarihi bir itiraf. Ben Süleyman Ateş Hoca'dan da bunu dinledim aynen. O bakımdan bir kader beraberliğimiz var. Aynen benim söylediklerim Süleyman Ateş Hoca'nın da sözleridir. Çünkü aynı şeyi yaşadık. Ben Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme etmek üzere, yani okudum, ezberledim, yıllarım geçti tamam da bir de 80'li yıllardan itibaren 7 yılda tercüme ettim ben Kur'an-ı Kerim'i. 92'de çıktı Kur'an-ı Kerim tercümem benim. Tercüme etmek için, yani tam konsantrasyonla içine girdiğimde ben Kur'an'ı anladım. Ve baktım ki bana anlatılan din, İslam diye anlatılan din, bu kitabın anlattığı din değil. Orada tam anladım bunu. Şimdi ben halkı hem mazur görüyorum, hem de sitem ediyorum halka. Mazur görüyorum çünkü ben bunu yaşadım, ben ömrümü buna verdiğim halde bunu yaşadımsa bu halk ne yapsın? Sitem de ediyorum, diyorum ki böyle bir felaketle bizi yüz yüze bırakmışlar zebani takımı. Bunu aşmamız için bizim 20 tırnağımızla çalışmamız lazım. O açıkları kapatmak için çok ter dökmemiz lazım. Bundan çekinmeyin, bu kutsal bir iştir. Bunu yapmadıkları takdirde de ben sitem ediyorum.